Hangi çerez en faydalı diyebiliriz bunlar içerisinde?
Ha, şimdi sıraya koyduracaksınız.
Evet, sıra istiyor.
En en kıymetlisi hangisi? Şimdi efendim ben burada fonksiyonel olmasına bakarak bunu konuşabilirim. Bir, burada hiçbir zaman ölçüyü kaçırmayacaksınız. Yani bazı insanlar hani diyor ya avuç avuç tüketin. Hayır, ölçü, denk.
Sevdiğimiz şeyde ölçüyü kaçırıyoruz hocam. O var. Mesela zayıflamak için ben hep derim ki sevmediğin şeyi yap, nasıl olsa az yersin.
Ya Allah.
Şimdi bundan iki tane yiyip bırakmak çok büyük bir nefis mücadelesi.
Şimdi. Hayır, bir iki tane değil canım. Yedi sekiz tane yersiniz. On tane de yersiniz. O kadar da değil. Burada ikisini yan yana koyalım.
Tamam.
Cevizle. Şimdi bu cevizin de çeşitleri var tabii. Çok değişik türleri var.
Evet.
Yani genelde ceviz beyin sağlığı için. Ne diyoruz? Beynin yüzde altmışı yağdan oluşuyor. Dolayısıyla beyine sağlıklı yağların gitmesi lazım. Cevizde var.
Bu benzerliğinin gerçekten alakası var mı hocam? Öyle bir şey vardır ya, benzediği organa iyi gelir gibi. Ceviz de hakikaten beyine benziyor.
Ee, genel bir kural değil. Genel bir kural değil. Evet.
Benziyor.
Evet, ceviz. Bu bir.
Tamam. Beyine iyi geliyor.
Aynı birinci sıraya koyuyorum ben bunları. En kıymetli.
Bu bütün kuru yemişler içinde hocam şöyle ayıklanan kuru yemiş. En kıymetlisi bu yani bizim için.
Evet. Bir de en pahalısı zannedersem değil mi piyasadaki?
Evet, evet pahalı.
Şimdi Antep fıstığının özelliği şudur. Trombozitiniz düşük ise, trombozit yani platelet düşük ise yetmiş, altmış, elli, o normal aralığı onun yüz kırk ile dört yüz kırk arasında olacak. Trombozitiniz düşük ise yükseltmek istiyorsanız on on beş tane öğleden evvel, on on beş tane öğleden sonra. Şimdi kolesterol, kolesterol. Hani kolesterol diyoruz ya, normalde o, o iki kelime, evet, kolesterol.
Evet. İki kelimenin birleşimi mi?
Şimdi her ikisi de ölçülü tükettiğiniz takdirde yüksek, yüksek kolesterolünüzü de düşürür.
Halbuki e, artırır gibi bir algı var kuru yemiş.
Bunu söyleyeyim. Ha, hangisi artırır? Bak bir tane var burada.
Hangisi? Ben tahmin edeyim hocam.
Bir tanesi var.
Aa, fındık mı?
Hayır.
Tutturamadım.
Bu.
Aa, ilk aklıma o gelmişti.
Diğer, e, ilk aklına gelen doğruydu. Ama bu tabii ki sebepleriyle bunu izah etmek lazım. Tuzlu fıstık, evet. Çok da yüksek değil ama içerisinde kolesterol oranı en yüksek olan yer fıstığıdır. Şimdi Değerli misafirler, mümkün olduğu kadar değerli izleyiciler, bunları kavurmamaya, az kavrulmuşuna itibar edin. Çünkü ne diyoruz? Yağları yüksek sıcaklıkta, hani tavada yakmayın diyorsunuz ya, işte mısır özü yağı, işte efendim zeytinyağı var, ayçiçeği yağı var.
Evet.
Fazla kızdırmayın yağ diyoruz. Akrolein oluşuyor, kanseri tetikleyen yağ asitleri ortaya çıkıyor. Epoksi yapılar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunları mümkün olduğu kadar az kavrulmuşunu, hele hele şu,
Yani böyle mi tüketeceğiz hocam? Böyle tuzlu değil.
evet, bunu en sağlıklısı bu.
Zaten bunu tuzlu. Tamam, kabuğuyla alacağız. Cevizi de öyle kabuğuyla alacağız zaten.
Evet, bu Antep fıstığı da pek kavrulanı da var.
Vitamin değeri düşüyor.
Kavrul, kavruluyor bu ama pek zannet
Siirt yöresinin var iri iri hocam. O daha mı faydalı olur?
tombul tombul değil mi onlar?
Tombul, evet, evet.
Evet. Hayır efendim, bu iş ona bakmıyor.
Neye bakayım?
Yakışıklılığına bakmıyor, güzelliğine bakmıyor. Onun içindeki kimyaya bakıyor. Yani Siirt yöresininki de iyi, Antep yöresininki de iyi.
Hangisi daha iyi? Tamam.
Bir türleri değişik. Yani şimdi burada trombozit düşüklüğü büyük bir şifa kaynağıdır bu. Bak insan düşünüyor, trombozitim düşmeye başladı, ne yapayım diye.
Şam fıstığı Antep yani.
Evet. Antep. Şimdi gelelim.
Tamam. En çok tükettiğimiz hocam çekirdek. Zararlı mı akşam en çok?
Bir defa şunu söyleyeyim. Şimdi efendim, bunun kavrulmuşu dediğim gibi hep yağ asitleri oksitleniyor. Sağlıklı değil ama hep damak tadına işte aldanıyorsunuz orada.
Evet.
Prostat şikayeti olanlar, kabak çekirdeği, iyi huylu prostat büyümesi, hatta şeyde Avusturya'da, Almanya'da bunların tabletleri var.
Hmm. Aa.
Evet, kabak çekirdeği tableti.
Kabak.
Ama öyle çifte kavrulmuş değil onlar. Doğal haliyle tüketeceksiniz. Evet, iyi huylu prostat büyümesine karşı iyidir. Yani bir avuç sabah, öğle, akşam yiyin, birer avuç böyle. Hemen idrar yapmada kolaylaştırıcı etkisini tıpkı brokolide olduğu gibi hissedersiniz. Acı baharattan uzak duracaksınız. İyi huylu prostat büyümesi olan erkekler ağır kaldırmayacaksınız. Böyle otuz kilo, yirmi kilo yük kaldırmayacaksınız. O baskı prostatın üzerine gidiyor.
Evet.
Evet.
Badem.
Badem genel olarak orta yolda. Ee, bunun da işte kavrulmuş olanları var. Mümkün olduğu kadar çerezlerden istifade etme, sağlıklı yağlarından istifade etmek istiyorsanız bunların hepsinde yağ var. Yüzde kırk, yüzde altmış oranında bunlarda yağ var. Tıpkı zeytinin meyvesinde olduğu gibi, avokadoda olduğu gibi yağlı gıdalar bunlar ama kavrulmasın.
Kavurda kavuruyorlar böyle. Evet.
Şey de öyle. Leblebi zaten kavrulmadan yenmiyor.
Evet. Ya onda e, o şekilde, yani şöyle söyleyeyim, leblebide rezorpsiyon gücü çok fazla.
Mideye iyi geliyor gibi bir şey var. Evet.
Asit salgılıyorsa mide, asidik, e, yüksek asidikse, evet orada böyle pek de konuşturmaz derler değil mi?
Evet. Gastrite, mide bulantısına.
Ağzınızda e, şey yapıyor, peltekleştiriyor.
Evet. Evet, doğru.
Evet, bunu bunları söylemiş olalım. Yani böyle kavrulmuş olan olarak değil, mümkün olduğu kadar onu çiğ olarak tüketirseniz e, mükemmel bir şekilde onun tadından hem de şifa gücünden ne yapmış oluyorsunuz?
Tamam.
İstifade etmiş oluyorsunuz.
Evet hocam.